Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarım, iki arkadaşım Zeynep ve Cemre ile birlikte, sınıf arkadaşlarımla birlikte bugün çok güzel şeyler yapacağız. Ne yapacağız derseniz e, yerli malı haftası ile ilgili bir şey resim yapacağız onunla ilgili ve eğer zamanımız kalırsa başka güzel etkinlikler de yapacağız. Şimdi sözü arkadaşlarıma veriyorum. Bakalım onlar ne diyecek.
Merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep.
Bugün çok güzel eğleneceğiz.
Bugün sizlere çok güzel bir resim yapacağız. Eslina arkadaşımla birlikte şu anda onun kanalındayım.
Evet.
Evet, çok heyecanlıyım.
Şimdi vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyoruz. Çünkü çok heyecanlıyız. Bir sürü şey yapacağız. Yani sadece resimle kalmayıp belki yanına bir etkinlik daha yapabiliriz. Değil mi zamanımız kalırsa?
Evet Eslina.
Bu arada burada boyalarım, kağıdım. Herkes hazır değil mi?
Evet, ben hazırım.
Evet. Şimdi üç, iki, bir dediğimde resme başlayacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi üç, iki, bir başlayın.
Evet. Hadi bakalım.
Yerli malı haftası ile ilgili ilk aklıma gelen benim meyve oluyor nedense. <laughs> Yerli böyle meyvelerimiz elma, armut, muz.
Bir yemekler oluyor.
Ya, kuru yemişler hele.
Meyveler, yemekler.
Kuru yemişleri de çizmeyi unutmayacağım.
Evet, gençler.
Çok güzel renklerim var bakın. Her rengin bir geçiş şeyi var, görüyorsunuz. Arkadaşlarım bu arada sizinle yarışıyoruz arkadaşlar. Onlarla iki kişiyle yarışıyoruz. En güzel kim yaparsa kazanacak. Gerçi böyle arkadaş arasında bir şey olacak. Kazanmayla ilgili bir şey yok bence. Dostluk maçı gibi.
Evet.
İlk başta aklımda çok güzel bir şey var. Bu arada arkadaşlar resminizi biraz biraz yaptıktan sonra kameraya gösterebilirsiniz.
Ben var.
Çok heyecanlı. Şimdi şunu şuraya koyuyorum. Onlar resim yapsın. Ben de resim yapıyorum şu arada. Ben ilk başta tabakla başlayacağım. Tabak çizeceğim. Üstüne meyveler çizeceğim. Sonra kuru yemiş çizeceğim. Bakalım. Hadi başlayalım. <laughs> Siyahla çiziyorum bu arada ben o tabağı. Güzel olması için. Bu arada arkadaşlarımla böyle karantinada görüntülü konuşarak video isterseniz atabilirim video. Böyle videolar, bu tarz videolar. Hmm, arkadaşlar.
Ben şu açıp geliyorum.
Evet, açtım. Benim resmim şu anda güzel gidiyor.
Benim de çok güzel gidiyor. Kazanacağıma eminim. <laughs>
Kazanacağımı belirledim.
Evet. Arkadaşlar biz birazcık yapıp size böyle ara ara sıkılmayın diye göstereceğiz. Durduracağız videoyu. Çünkü hepsini gösterirsek gerçekten uzun olur video ve e, sıkılabilirsiniz. Biz böyle ara ara kamerayı açacağız.
Ay.
Size resimlerimizi göstereceğiz. Bitince kim kazanırsa onu belirleyeceğiz ve diğer etkinliğimize geçeceğiz. Şimdilik videoyu durduruyorum. Birazcık daha resimlerimizi yapalım. Sonra hemen kamerayı açacağım. Arkadaşlar ben e, arkadaşlarım resimlerini sürpriz olsun diye göstermiyorlar. Ben de tabii sürpriz olsun diye onlara göstermiyorum. Buradaki kameramı duraklattım. Bu size size ara ara kendi resmimi göstereceğim. Şu anda arkadaşlar şöyle biraz az meyve çizdim. Daha kuru yemişleri falan çizmedim. Şöyle meyveler çizdim. Daha da geliştirince size onları göstereceğim. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar şu anda hala çiziyorum. Çok güzel oluyor ama. Emin olun ki bu yarışmayı ben kazanacağım. Siz iddialı mısınız arkadaşlar?
Ben çok iddialıyım. Bence ben kazanacağım.
Zeynep?
Vallahi, vallahi ben bilmiyorum ama fark etmez. Sonuçta bir oyun oynuyoruz.
Aynen dost.
Ben de sonuçta
Yani arkadaşlar bence sonuçta kendi aramızda bir resim yarışması yapıyoruz değil mi arkadaşlar?
Yani.
Yani bir öyle ünlü bir resim yarışmasına katılmıyoruz. Neyse arkadaşlar ben şu anda on... Arkadaşlar bakmayın. Şöyle kameramı kapatayım. Böyle gidiyor. <laughs>
Ne?
Tamam. Ee, ben şimdilik arkadaşlar yine video durduruyorum. Arayla ara ara yine resmimi size göstereceğim. Bakalım kim kazanacak? Bu arada diğer etkinliklerimizi de e, hemen e, bu yarışmayı bitirdikten sonra geçeceğiz. Arkadaşlar şu anda oradaki görüntümü duraklattım. Size şimdi resmimi göstereceğim. Şu anda tabii ki bitmedi. Sadece meyve tabağımı bitirdim. Kuru yemiş tabağına geçtim. Kuru yemiş tabağında şu renk yapıyorum. Meyve tabağım çok güzel oldu. İddialıyım. Neyse birazdan yine videoyu açarım ve size resmimizi gösteririz. Arkadaşlar kuru yemiş tabağımda yaptığıma göre ben hazır, hazırım.
Ne?
Ters çevirmişim. Ben hazırım, arkadaşlarım da çok az kalmış onların da. Onlar da bitince böyle göstereceğiz sizlere. Bakalım kim kazanacak? Çok merakla bekliyoruz. Bu arada ben sizinle birazcık konuşuyorum onlar yaparken. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Bitiriyor musunuz? Az mı kaldı?
Vallahi benim az kaldı ama Eslina bu arada sen e, boyadın mı?
Evet, boyadım tabii ki.
O boyadı.
Ben çizerken boyuyorum genelde.
Ben de boyadım.
Aa bir dakika, aklıma resimle ilgili bir şey daha geldi. O hemen onu da yapıp geliyorum. Arkadaşlar o dediğim şeyi de yaptım bakın. Tabi buradan yazdığım şey ters gözüküyor ama burada yerli malı haftası yazıyor. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarımı da bekliyorum ve size hemen geliyoruz. Arkadaşlar ben etrafı da topladım. Onlar çok az kalmış, onlar da bitiriyor. Size böyle şeyler göstereceğim. Ne göstersem acaba? Sıkılmayın. <laughs> Ee, çok güzel oldu gerçekten benim resmim ve konuşamadım. Ve bu arada kesinlikle yeneceğime inanıyorum. Onlar da inanıyor, kendileri iddialılar. Ama bakalım sonuç ne çıkacak. Bu arada size de resimlerimizi göstereceğiz ama yorumlar çocuklar için kapalı olduğu için e, siz yorumlarınızı yazamayacaksınız.
Ya ben okuyorum.
Ama olsun, siz bence de biz zaten adaletli davranacağız. Kimin hangisini daha güzel yaptığı konusunda. Öyle birbirimize kararlaştıracağız. Sonra da diğer güzel etkinliklerimize geçeceğiz. Şimdilik video uzun olmasın diye yine durduruyorum. Birazdan e, sonuçlarıyla birlikte size resimlerimizi göstereceğiz. Arkadaşlar onlar son dokunuşlarını yapıyor. Aradan bir dakika falan geçti. Son dokunuşlarını yapıyorlar. Birazdan bitecekler. Ben de burada sıkılmayayım diye hamur oynuyorum. Size kalbimi gönderiyorum. Şimdi yine bay bay. Arkadaşlar size bir kalp yaptım. Birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar, Zeynep'in de bitmiş.
Bunu dosyama koy.
Son olarak Cemre de çok azıcık bir şey yapıyormuş. Hemen onu da bekliyoruz ve geliyoruz. Arkadaşlar hepimiz bitirdik. Kalbimizi burada bozdum. Şimdi herkes resmini sırasıyla gösterecek. Hazır mısınız?
Evet ben hazırım.
Şimdi bu arada şeyi büyüteceğim. Şöyle yapacağım. Ha, ilk Zeynep göstersin. Zeynep'in kamerasını sizin için büyüteceğim diyecektim.
Olur.
Büyütemedim. Hı, tamamdır. Bakın Zeynep resmini gösterebilirsin.
Vermesin.
Göster göster.
Görünüyor mu? Gözükmüyor şu an yakına.
Görünmüyor bir dakika.
Bu el bu elma kostümü giymiş kız. Bu badem kostümü giymiş kız. Bu da pizza kostümü giymiş kız. Tamam mı?
Evet.
Bunlar tiyatro sergiliyorlar. Bunlar izleyiciler. Burada kelebekler var. Bunlar da burada tartışıyorlar. Benim resmim bu.
Güzel olmuş. Evet, anlamlı aslında. Bir dakika, tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, Cemre gösteriyor. En son ben size göstereceğim.
Yapamıyorum bir dakika.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, şimdi Cemre size resmini gösteriyor.
arkadaşlar benim resmim bu şekilde. Buraya meyveler çizdim, kuru yemişler çizdim. Burada da evimiz ok işaretiyle meyvelerimizi, kuru yemişlerimizi gösteriyor. İşte de yerli malı haftası yazdım.
Çok güzel olmuş. Seni de tebrik ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size güzelce gösteriyorum. Arkadaşlarıma da bu arada göstereceğim. İlk size gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi iyice anlatacağım. Yerli malı haftası yazıyor. Burada erik, mor erik, üzüm, elmalar iki tane, iki tane yeşil erik, muz. Burada badem, fındıklar, çam fıstıkları ve leblebi var. Şimdi arkadaşlarıma da gösteriyorum. Evet arkadaşlar, çok kritik bir noktaya geldik. Hepimiz gerçekten çok güzel olmuş yapmışlar. Şimdi ise sonuçta bakalım kim güzel yaptı. Arkadaşlar aklınızda biri var mı sizce? Hangimiz daha güzel yaptı? İlk Zeynep'le başlayalım. Zeynep, senin fikirlerini alalım. Sence hangisi daha güzel?
Ben şimdi ikinizinkini de beğendim ama daha ağırlıklı olarak ben
Efendim? Duyamadım.
Cemre'ye oy veriyorum.
Evet.
İkinizinki de çok güzeldi ama bilmiyorum, Cemre böyle el falan çizmiş, değişik olmuş. O yüzden Cemre.
Tamamdır. Şimdi Cemre sen oy, e, oylarını ver. Bir dakika, şuradan ben kendi... Tamamdır. Evet.
Eslina kameran kapalı.
Evet, kameramı kapattım. Buradan gözüküyorum zaten. Hadi.
Tamam. E, o zaman ben e, Zeynep'in fikrini beğendiğim için Zeynep diyorum. Bu arada kendimi seçmek yok.
Kendimizi seçmek var bence. Bence var. Yani ben ben çünkü kendimi seçiyorum.
Var mı? Kendimi seçiyorum.
Ben kendimi seçiyorum gerçekten açık, gerçekten adaletli.
Ben de kendimi seçiyorum. Ben de adaletliyim gerçekten kendiminkinde.
O zaman Zeynep'e kaldı her şey. Zeynep, sence ben sen Cemre'ye vermiştin değil mi? Cemre kazanıyor o zaman. Son kez bence resimlerimizi Zeynep'e bir kere daha gösterelim. Zeynep bak bu şekilde. Aa bir dakika, Zeynep beni görmüyor. Tamam. Zeynep bak benim resmim bu şekilde.
Benimki de bu şekilde.
Bak. Sence yerine koyuyorum.
Zeynep, kendini mi seçiyorsun? Cemre'yi mi seçiyorsun? Beni mi seçiyorsun?
Efendim? Anlamadım.
Sen şu anda Cemre'yi mi seçiyorsun? Beni mi seçiyorsun? Yoksa kendini mi seçiyorsun?
Ben ben Cemre'yi seçiyorum.
Tebrik ediyoruz. Cemre kazandı.
Teşekkür ederim.
Evet, bence çok hak etti. Ben de yani bence herkes çok güzel yapmıştı. Sadece Zeynep birazcık sade yapmıştı.
Evet.
Cemre daha göz göz alıcı bir şey yapmıştı. Ben de yani Ze- Cemre'ninkinden biraz daha tabaklaması değişik bir şey yapmıştım sadece. İddialıydı. Evet, kendinden çok iddialıydı. Kazandı, onu tebrik ediyoruz. Bu arada arkadaşlar demiştim videonun başında süremiz kalırsa yapacağız diye. Ancak video uzun olursa yüklenmiyor. O yüzden on dört dakikalık bir video. Belki çok azıcık bir şey oynarız. Biz şimdi aramızda bir kararlaştıracağız. Sonra size e, göstereceğiz. Arkadaşlar biz aramızda kararlaştırdık. Gerçekten bu olay bir, bizim başımıza gelmişti. on dört dakika veya on dakikadan fazla olursa bazen yüklenmiyor olabiliyor. Belki otuz dakika falan yüklenmiyor olabiliyor. O yüzden biz şimdi size veda ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar size de görüşürüz diyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Like atın, abone olun. Videolarımızı diğer videomuzda izleyin. Bay bay.